Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İtalya serimize devam ediyoruz. En sonki bölümümüzde İtalya'dan İtalya Krallığı'nı formlamıştık. Açılsın hemen oyunumuz. Bir de arkadaşlar ben dün video atamadım. Çünkü misafirliğe gitmiştik. O yüzden bugün onun telafisini yapıp iki bölüm İtalya serisi, iki bölüm İtalya videosu gelecek. Hadi açıl, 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 açıl. Bu arada arkadaşlar modu bilmeyenler için mod Conquerors. Zaten burada da yazıyor. Hadi, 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 hadi. En son galiba Batı Roma İmparatorluğu'nu formlayacaktık. Balkanların hepsini tamamlayacaktık. Batı Roma, yani Batı Roma İmparatorluğu için gereken toprakları alacaktık. Çok zor bir seri olacak ya. Çünkü bir de NATO'yu formlayacağız. Daha bayağı şeyimiz var. Mesela burada ABD yerine atıyorum Çin falan olacak mesela. Tahminimi söylüyorum. Ya da Meksika. Genelde ABD yeniyor ama ben bir keresinde oynadığımda Meksika ABD'yi yenmişti. Nedense. Neyse, oyunu yükle İtalya. Evet, İtalya Krallığı'nı formlamıştık. Biz formlamıştık İtalya Krallığı'nı. Hatırlıyorum. Neyse, tekrar başlayalım o zaman. Buraya bir 5000. Geri kalanını buraya. Çok az sayıda askerle gidiyorlar. Sen nereye buraya git. Buraya bir 1000 ordu yolla. 1000. 1000. Heh.
Geri kalanlar Atina'ya gitsin. Sen de Alexander ne sok. Aa. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam, halledeceğiz. Hiç sorun yok. Sadece birkaç askeri alma işlemiyle. Buradan asker alma işlemi yapacağız. Şuraya bir liman inşa edeceğiz o zaman. Hızlı hızlı hızlı. Hayır. Tamam, halledeceğiz, halledeceğiz. Sadece asker alma işlemiyle. Bir 2000 ordu olsun ama adam orada ordu basar ya. Hareket puanı yok. Burada ordu basayım. Aa. Adam. Tamam, orada iyi dayandık bu arada. Hemen asker alma yapacağım. Güzel nüfus varmış. Mora Yarımadası'na çıkarma. Ya hatta yok. Mora Yarımadası'na çıkarma atacağım. Burada. Biraz hızlı gelmesi lazım. Sen de saldır. Hatta dur dur dur. Bir saniye. Sen buraya bir 2000 destek ver. Geri kalan da Kalamata toprağına çıkarmazsın. Hareket puanımız yetiyor. Çok iyi. O zaman burada hayır ya. Ordumuz biraz hızlı gelirse tamam. Hızlı geldi en azından. Ben Yunanistan almıştım. Niye böyle gözüküyor ya? Acaba bir tur atlamadığımdan oldu herhalde. Oyunu kaydedip bir tur atlıyorum ben. Öyle yapılıyor zaten. Çıkarmamız da geldi. O kadar az ordu sayılarıyla saldırıyorum ki. Sen Rodos'a çıkarma. Sen buraya gel. Yenilgi yaşarsan oradan geliyor. Yaşamadı zaten. Aa, nasıl ya?
Tamam. Şimdi Rodos ve şey kaldı. Girit. Şimdi sadece bura kaldı. Bir saniye, bir saniye. Koalisyon. Macaristan. Barış. Portekiz. Bu Macaristan mı? Macaristan. Şimdi Portekiz'le barışayım. Zaten alacağım ben bunların ikisini de. Tamam. Şimdi gereken topraklar nereydi? Tamam. Aklıma yazdım. Yunanistan'la barışalım hemen. Böyle. Sonra bir de adalardı değil mi? Bir barışalım. Bütün topraklarını almayacağım çünkü Türkiye bana sorun çıkarabilir. Bir gereken topraklarımı almışız. Ha, barışta değil miyim? Ha, Azerbaycan bana savaş açmış. Ben de diyorum niye formlayamıyorum. Hı. Ve İtalya Krallığı formlandı. Şimdi Batı Roma'yı barıştık. Ha. Şimdi Batı Roma İmparatorluğu'nu formlayacağız. Şimdi ilk önce İsviçre'den başlayacağım. İsviçre. Orduları toplayalım hemen. Başka nerede ordu var? Tamam, bunlar burada beklesin. Ya herkes bana savaş açıyor. Bir bırakın beni, rahat bırakın ya. Neyse şimdi bir... Oo, yalnız orada... Neyse aslında pek emin değilim var. Ya yenebiliriz ama pek emin değilim. Korkuyorum. Bir tık daha. Ya abi ya adam bizim ordularımızı gördü. Hemen bizde dost medeniyet oldu var ya. Göstereceğiz şimdi gününü ona. Ordular bir toplansın. Bir garip oldu ama. Tamam. Her bir sınıra 1, 2, 3, 4, 5. Her bir sınıra o zaman 10.000. 10.000 buraya.
10.000. 10.000 buraya. 10.000 buraya. 10.000 buraya. 10.000 184.000 buraya. Yanlış okuduysam yorumlarda yazabilirsiniz. Dur bir saniye. Sırbistan bak. Tamam. Ha, biz bunları yapmamış mıyız? Yapalım o zaman. Tamam, şimdi hızlı bir şekilde asimilasyonları başlatalım. Tamam. Şimdi orduları dizdiğimize göre, hatta ya bari sözümü kesmeyin be. 184'ünü bir silelim askeri. 184. Tamam. Ve İsviçre'ye bir saniye be. Adam bizim savaş açtığımızı iyice bir şey olsun. Yani savaş açacağımızı anlasın bir. Ya da hiç gerek yok. Zaten ilişkimiz kötüleşecek. Zaten İsviçre diye bir tane devlet kalmayacak abi. Çok güzel. Bunu direkt yolla buraya. 5000 buraya. 10.000 buraya. Çok güzel. Oo, 38.000 asker kaldı. İyi bir sayı. Hepsini alabiliyor muyum? Evet. Çok güzel. Asimilasyonlar. Bir de Fransa'yla ilişki geliştirmeye devam. Bak. Bir saniye. Batı Roma İmparatorluğu için gerekiyor mu? Fransa'ya da alıyoruz. Fransa'ya da alıyoruz. Ama onun için daha fazla ordu gerekecek. Nerede istihdam edilebilir nüfus? Oo. Maşallah var ya. Maşallah.
Bu ordu sayıları ne ya böyle? Oo. İtalya'nın nüfusu gerçekten çok güzel. Hareket puanı bitti. Eksiye girene kadar basacağım. Ekonomileri kaç? Ekonomilerimizi karşılaştırdığımızda 546 bin, yani 550 bin. Aa, o zaman evet. Onun önüne geçeceğiz. Çok az bir şey yapsam bile yetecektir. Çok az. Aa, 549 bin oldu. Tam. Bu mu? Ben biriyle savaşta mıyım? Niye bana çok savaş ilan ediyorlar? Benim bir dostum var mı? Bir dostumuz yok arkadaşlar. Oh. Almanya. Almanya bana savaş ilan ederse bittim. Etmez be. Olumsuz düşünmeyelim. Fransa sen ne yapıyorsun? Aa, bir saniye. Evet, çok iyi. Fransa devam et. Fransa Hollanda'yı alırsa Hollanda'dan alabileceğim toprakları alabilirim. Evet. Evet, zaten eksiye girdik. Bence yeterli. Kaç sınır var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sınır var. Bir abi 20 bin olur. 20 bin. O da çok mu fazla oldu be? Neyse, 20 bin buraya. 20 bin buraya. Diğerlerinde 10.500. Yok, çok oldu. 10.000. 10.000. Geri kalanı da buraya. Bir 10.000 daha basayım buradan. 10.000.
Savaşta eksiğe girmemiz çok normal. Gelsin ordularımız. Ve Fransız seferine hazırız. İngilizler inşallah bana çıkarmaz. Ya bana diyorum, Fransa'ya. Neyse, açtım savaşımı. İlk bir şey yapacağım. Adamlar saldırmadı. Evet. Saldırmadıklarını... Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Ya var ya. Ah, ticaret talep ediyor. O zaman hızlı bir şekilde saldırmamız lazım. Yoksa İngilizler de savaş açarım. Ama bir dahaki bölümde. Evet, hiçbir direnişle karşılaşmadık. Adamların ordusu yok. 5000 buraya. 5000 buraya. Sen direkt buraya saldır. Sen bunun peşinden gel. İngilizlerden daha fazla toprak almam lazım. 5000 buraya. 5000 buraya. 5000 buraya. 12.000 ordu da buraya. Abi ya ben korkuyorum var ya. Bu adamlardan ben korkuyorum. Bir saldırmazlık paktımız var mı? Saldırmazlık paktımız var. O saldırmazlık paktı bitince tekrar, tekrar imzalayacağım. Böyle sen bunun peşinden gel. Çok güzel gidiyoruz. Hatta senin nasıl bölelim? 10.000 buraya. 10.000 buraya. 5.000 buraya. 3.000 buraya. 2.000 buraya. 10.000 buraya. 20.000 de takip etsin onu. Abi Paris'i benim almam lazım yani. Au. Yok yok yok, sorun yok. Hallettik.
Lan. Ben seni unutur muyum Belçika? Neyse. Fransızlar herhalde. Dur oraya birazcık daha büyük bir ordu sayısıyla girelim. 1300 buraya. Sen 10.000 10.000 10.000 buraya. 5000 buraya. Sen de buraya git. Oo, yalnız Fransızlar gerçek ordusunu gösterdi herhalde bize. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Ve Paris'i aldım abi. Devam, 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 devam. Sorun yok, sorun yok. Abi yayılacaklar ya. Tam çok gelmeyelim kendimize. Halledeceğiz arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Asker alma. Buraya gel. Saldırılara devam edelim. Fransızları küçümsememeliyiz. Dersimizi aldık. Hiçbir ülkeyi küçümsemeyeceğiz artık. Abi. Heh. 2000 buraya. 2000 buraya. 1000 buraya. 700 buraya. 507 de buraya. Abi gider misin? Hı. Hadi hadi hadi. Halledeceğiz, halledeceğiz. Bir dünyaya bakıyorum. Au, yalnız Çin şimdi zaten korktuğum başıma geldi. Çin buradaki devletlerin hepsini alacak. Böyle Avustralya'ya kadar gelecek. Sonra güçlenip Hindistan'a saldıracak ama adamlar zaten yenilebilir. Çünkü adamlar şu an Almanya, Sosyalist Almanya ile, yani Komünist Almanya ile savaşta, Rusya ile savaşta, Pakistan'la, bir de Myanmar'la savaşta. Zor gerçekten Çin'in buradan zaferle çıkması. Atlayalım turumuzu. Pek de güzel bir tur geçmedi ama halledeceğiz abi. Sorun yok. Hay, yanlışlıkla tur atladım ya. Abi. Çok kötü. Dur. Sen böyle gitme. 1000 buraya. 5000 buraya. Sen de buraya. Abi halletmemiz lazım bunu. Buraya. Sen bu buraya sağlırsın. Oradaki gücü kırmam lazım benim. Hadi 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 hadi. Tamam. Halledeceğiz. Bir ikinci Fransa seferi. Bir saniye ya. Fransa. Ha, İngiltere bir çıkarma at şuna be. Belçika ile da savaşta. Yok, Belçika İngilizlerle savaşta. Tamam. Şimdi burada sadece asker alma işlemi yapmam lazım. Halledeceğiz abi. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Niye bu kadar çok korkuyorum ya? Halledeceğiz. Her şey yoluna girecek.
Oradan yayılmazlar inşallah. Tabii turu bize verirse oyun. Hareket puanı bitti. Evet, tabii ki de vermez. Şimdilik Fransızlarla barışacağım. Arkadaşlar. Bir dahaki bölüm ikinci Fransız seferini yaparız. Şimdi abi sen bana böyle ver. Oh. Neyse, adamın çıkarma atmasını engellemek istiyorum ben. Bir göz atabilir miyim? Nerede var liman? Burada liman var. Tamam, o zaman orayı alacağız. Nerede Fransa? Şimdi böyle. Dur bir saniye. Burayı alayım. Değerli toprak. Bir de buradan çıkarma atmalarını engelleyelim. Ha, burayı birleştirmem lazım. Ya da yok be. Biz böyle devam edelim. 6 yıldızım daha var. 6 yıldızla da burayı alayım. Güzel oldu. Ve tamam. İkinci Fransa seferi olacak. Video kaç dakika olmuş bir bakayım. 27 dakika olmuş. Ben yavaştan videoyu kapatayım. Bugün tekrar video atacağım. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.